What just happened?
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce yeni çekilişimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. on beş Eylül'de bitecek çekilişimiz için videoyu beğenip abone olup ve lütfen yorumlarda hangi takımı tutuyorsanız belirtin. Video hakkındaki görüşleriniz benim için çok önemli. Haydi videoya geçelim. Lionel Messi, Sergio Ramos ve Donnarumma gibi yıldızları kadrosuna katan Paris Saint-Germain, iç transferde de yoğun bir dönemden geçiyor. Geçtiğimiz sezon Neymar'la yeni sözleşme imzalayan Fransız devinde bir yıllık kontratı kalan Mbappe'nin geleceği ise belirsizliğini koruyor. Real Madrid'le uzun süredir adı anılan genç yıldız geleceğiyle ilgili kararını verdi. iki bin yirmi iki yılına kadar Paris Saint-Germain'de sözleşmesi bulunan Mbappe, kulübünden gelen yeni sözleşme tekliflerine olumlu yaklaşmıyor. Lionel Messi transferine karşın ayrılmayı kafasına koyan genç yıldız, Ocak ayında Real Madrid'le ön protokol imzalamak istiyor. Paris Saint-Germain her ne kadar yıldız oyuncu takımda tutmak istese de henüz genç yıldızı ikna edebilmiş değil. Mbappe'nin Paris Saint-Germain'den gelen yeni sözleşme tekliflerini geri çevirmesinin de Real tarafından takdir gördüğüne yer veriliyor. Ayrıca iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda henüz Messi ve Neymar gibi yıldızlarını kullanamayan Paris Saint-Germain ilk üç haftayı da kayıpsız kapattı. Bu maçlarda Mbappe de oldukça iyi işlere imza attı. Fransız yıldız bir gol iki asistlik performansla yeni sezona hiç de fena başlamadı. yirmi bir yılın ardından Barcelona defterini kapatan Lionel Messi, Paris Saint-Germain'e imza attı ancak talipleri hala kapıda. M L S ekiplerinden Inter Miami'nin sahibi David Beckham'ın Arjantinli yıldız emekli olmadan önce takıma kazandırmak istediği biliniyor. Yatırımlarına Miami'de devam eden Messi, Paris ekibiyle ayrılık yaşayabilir. David Beckham kariyerini Inter Miami'de sonlandırmasını istediği Lionel Messi ile sürekli temas halinde. Güney Florida'ya bir süperstar getirme sözü veren Inter Miami'nin sahibi Messi'yi sıkı tutuyor. Miami'de lüks bir çatı katı dairesi satın alan Messi, Fransa yolculuğunun ardından planlarını hazırladı bile. Messi'ye futbola M L S'te veda etmesi halinde David Beckham'a sunulduğu gibi bir takım satın alma hakkı sunulacak. Phil Neville'ın önderliğinde Inter Miami sezon finallerine katılmak için mücadele veriyor ve Beckham kulübün kaderini değiştirmeye yardımcı olabilecek büyük isimleri getirmeye kararlı. Beckham Arjantinli yıldız Messi'nin yanı sıra Cristiano Ronaldo'nun da peşinde. Lionel Messi ise Paris Saint-Germain'e transferinin ardından ilk maçına henüz çıkmadı. otuz dört yaşındaki oyuncu Paris ekibinin Reims karşısındaki mücadelesinde ilk rolünü alabilir. Serie A'daki uzun ve başarılı dolu kariyerinin ardından geçtiğimiz sezonun başında Barcelona'ya transfer olan ancak Katalan devinde istediği forma süresini bir türlü bulamayan Miralem Pjanic yeniden İtalya'ya dönme hazırlığı yapıyor. Bosna Hersekli oyuncuyla en ciddi şekilde ilgilenen takımsa Spalletti'nin çalıştırdığı Napoli.
Yıldız oyuncuyu ikna edebilmek için bir telefon görüşmesi gerçekleştiren Spalletti, Juventus'un da istediği Pjanic'i kadrosunda görmeyi çok istiyor. Pjanic'in altı milyon euroluk maaşı ise Juventus'un bu transferi olumlu sonuçlandırmasının önündeki en büyük engel gibi gözüküyor. Mali açıdan büyük bir krizde olan Barcelona'nın Pjanic'in yüksek maliyetinden kurtulmak için oyuncunun maaşının bir kısmını ödemeye hazır olduğu kaydedilirken, Barcelona ile iki bin yirmi dördün sonuna dek kontratı bulunan Pjanic de kariyerini ilk on birde oynayabileceği bir takımda sürdürmek istiyor ve Serie A'ya dönmeyi düşünüyor. Türkiye adına büyük bir hayal kırıklığıyla noktalanan Euro iki bin on altıda sergilediği futbolla Türk futboluna ismini ezberleten ve Borussia Dortmund'la Celta Vigo gibi köklü kulüplere çift taneli bonservis bedelleri ödeten Emre Mor'un yeni durağı Süper Lig oluyor. Karagümrük'le anlaşan Emre kısa bir süre içinde imza atacak. Bonservisi La Liga ekiplerinden Celta Vigo'da bulunan ve kulübün uzun bir süreden bu yana yaptığı en pahalı yatırım olan Emre, bir süre önce kadro dışı kalmış ve çalışmalarını takımdan ayrı sürdürmüştü. Geçtiğimiz günlerde dünyaca ünlü menajer Mino ile anlaşan Emre, serbest kalamadığı için istediği teklifleri alamadı. Emre Mor'un bir milyon euronun biraz üzerinde olan maaşının bir kısmını Karagümrük, bir kısmını ise Celta Vigo karşılayacak ve böylece yirmi dört yaşındaki oyuncunun herhangi bir gelir kaybı olmayacak. Celta Vigo ise öncelikli hedeflerinden biri olan Emre ile yolları ayırma planını gerçekleştirmiş olacak. Beşiktaş Batshuayi transferinden önce Luuk de Jong'la ilgilenmişti. Şimdi ise oyuncuya Barcelona'dan teklif geldi. Agüero'nun sakatlığının ardından hücum alternatiflerini arttırmak isteyen Barça, maddi durumu gereği düşük bütçeli bir golcü transferi yapmayı hedefliyor. Sevilla'nın Hollandalı forveti Luuk de Jong'un da Katalan ekibine önerildiği belirtildi. Sevilla'dan ayrılması beklenen oyuncuyu Koeman'ın da yakından tanıdığı belirtilirken De Jong'un son sezonlardaki performansının ise soru işareti oluşturduğunun altı çizildi. P S V'den büyük umutlarla transfer edilen Hollandalı golcü, Sevilla'nın Rafa Mir'i transfer etmesiyle satış listesine konulmuştu. Oyuncu profili olarak Koeman'ın aradığı özelliklere sahip olan De Jong, transferin son günlerinde Katalan ekibine sürpriz bir transfer gerçekleştirebilir. Ancak Barcelona daha cazip bir alternatif bulursa bu transferi de rafa kaldırabilir. Beşiktaş'ın stoper transferi için şartlarını zorladığı ancak Sassuolo'nun kadroda tutacağını belirttiği Kaan Ayhan, yarın kulüp yetkilileriyle görüşerek ayrılığına izin verilmesini isteyecek. İtalyan ekibi Sassuolo'nun Hellas Verona ile karşılaştığı maçta yedek oturan milli futbolcunun bu durumdan rahatsız olduğu, Ferrari ile Krikes'in arkasında beklemek istemediğini belirtti. yirmi altı yaşındaki savunmacının kulüp yetkilileriyle yapacağı görüşmede önünün açılması talep edeceği kaydediliyor. Siyah beyazlı ekip Kaan'ı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Yedek olmaktan rahatsız olan Kaan Ayhan, beni gönderin gideyim, kulübede oturmak değil oynamak istiyorum diyecek. Sassuolo'nun anlaşmaya yanaşması halinde Beşiktaş milli stoperi bir yıllığına kiralayacak. Sezon sonuysa maddeyi devreye sokarak artı üç yıl daha sözleşme yapacak. Beşiktaş'ta kaleye Mert Günok'un transferi sonrası Utku Yuvakuran gözden çıkarıldı. Yeni sezon öncesi üç yıllık sözleşme imzalanan yirmi üç yaşındaki eldiven için Kayserispor'un girişimlere başladığı ifade ediliyor.
Doğan Alemdar'ı Rennes'e bonservisiyle gönderen Kayserispor, kaledeki boşluğu Utku'yla doldurmak için Beşiktaş'a teklif yaptığı ve görüşmelerin sürdüğü belirtildi. Beşiktaş'ta yirmi karşılaşmada forma giyen Utku, kalesinde yirmi yedi gol görürken yedi kez de gole izin vermedi. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ederken Portekiz basınından yeni bir iddia ortaya atıldı. A Bola'nın haberine göre Fenerbahçe, Belçika ekibi Antwerp ve bir İskoç takımıyla birlikte yirmi altı yaşındaki sağ bek Thiago Esgaio'yu istiyor. Portekizli oyuncu bir Temmuz'da Braga ile dört yıllık sözleşme imzaladı. Ancak yeni kurallara göre oyuncu on altı hafta içinde başka takıma bonservisiyle transfer olamıyor. Fakat futbolcunun kiralık olarak gitmesinde ise bir engel bulunmuyor. Braga Manchester City'den on dokuz yaşındaki sağ bek Yan Couto'yu istiyor ve bu transferin bitmesi an meselesi olduğu için Portekiz ekibi yirmi altı yaşındaki Esgaio'yu kiralık olarak göndermeye sıcak bakıyor. üç takım Esgaio için girişimlerini sürdürürken teknik direktör Vitor Pereira'nın ikili ilişkilerini kullanarak Fenerbahçe'yi transferde avantajlı konuma getirdiği de gelen bilgiler arasında. Kayserispor'un on dokuz yaşındaki kalecisi Doğan Alemdar'ı renklerine bağlayan Rennes, şimdi de Serdar için girişimlere başladı. Finansal fair play nedeniyle sıkıntı yaşayan Fenerbahçe, bu nedenle Serdar'a iyi bir teklif gelirse ayrılık ihtimali gerçek olabilir. Rennes'in kısa sürede Sarı lacivertlere resmi teklif yaparak girişimlere başlaması bekleniyor. Serdar Aziz'in menajeri Haluk Canatar kısa bir süre önce transfer haberleri üzerine bazı teklifler oldu. Ancak Serdar bu yıl Fenerbahçe'de kalacak açıklamasını yapmıştı. Fransız ekibi Paris Saint-Germain beş oyuncusuyla yollarını ayıracak. Bu isimlerden birisi de Draxler. Yıldız bir orta sahayı da kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, Alman futbolcu için girişimlerde bulunacak. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, geçmiş dönemler içinde de Paris Saint-Germain'in formasını giyen Draxler'i kadrosuna katmak istemişti. Ancak dönemin şartları ve yüksek maliyeti nedeniyle bu transfer gerçekleşememişti. Şimdi ise Fransız ekibi Draxler, Sarabia, Rafinha, Kurzawa ve Kehrer'le yollarını ayıracak. Takımda düşünülmeyen yirmi yedi yaşındaki futbolcu için ilk etapta maliyet araştırılması yapacak. Eğer uygun bir zemin oluşturulursa Galatasaray bu transfer için girişimlere başlayacak. Galatasaray iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Schalke ile Şampiyonlar Ligi son on altı turunda mücadele ederken Draxler de Alman ekibinin formasını giyiyordu. O dönemde de Galatasaray'ın başında yer alan Fatih Terim genç futbolcuyu kadrosuna katmak istemiş ancak yine başarısız olunmuştu. Transfer çalışmalarını çok yoğun bir şekilde sürdüren Galatasaray için flash bir transfer iddiası daha geldi. Uruguay basınına göre Penarol forması giyen Facundo Daniel Torres'i isteyen kulüpler arasında Galatasaray'da bulunuyor. Villarreal'in de yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusunun transferi için devrede olduğu ve Torres'in İspanya'ya gitmeye daha sıcak baktığı belirtildi. Uruguay'daki bir başka kaynaksa genç yıldıza Fenerbahçe'nin de ilgilendiğini öne sürdü.
iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunan Torres, her iki kanatta ve forvet arkasında görev yapabiliyor. yedi kez Uruguay milli takımında da oynayan genç yıldız sol ayağını çok etkili kullanıyor. İddialara göre Galatasaray kaptanı Fernando Muslera, milli takımdan arkadaşı olan Torres'in transferi için devreye girmiş durumda. Bu sezon transferde genç ve geleceği parlak isimlere yönelen Galatasaray'ın Uruguaylı yıldız için altı milyon euroyu gözden çıkardığı öne sürüldü. Torres'i scout ekibinin uzun süredir izlediği de öğrenildi.
What just happened?